Sırada görüntüleriyle öne çıkan yurttan haber turumuz var.
Kocaeli'nin Derince ilçesinde otluk alanda çıkan yangın kısa sürede yayıldı. Bölgeye çok sayıda itfaiye ekibi sevk edildi. 2 saatlik çalışma sonucu kontrol altına alınan yangında 5 ev hasar gördü.
Mezarlığın orada başladı. Rüzgar aldı bu tarafa doğru, her tarafa. Yol da yok. Hani hasar büyük.
Yoldan geçen kamyonun lastiği büyük bir gürültüyle patladı. Yol kenarındaki restoranda yemek yiyenler neye uğradığını şaşırdı. Yalova'da kayda geçen o anlarda tek teselli can kaybı ya da yaralanan olmaması. Adana'da düğün konvoyunu gören adam bahşiş almak için uzun süre koştu. Düğün konvoyu kırmızı ışıkta durunca gelin arabasının kaputuna atladı. Uzun süre aracın üzerinde giden adam bahşişi almasıyla aracın üzerinden indi. Belediye ekipleri daha yeni döşemişti ki hırsızlar kaldırım taşlarını büyük bir titizlikle söküp araçlarına yükledi. İstanbul Avcılar'da kayda geçen kaldırım taşı hırsızlığı sonrası polis harekete geçti. Şüphelilerin yakalanması için çalışma başlatıldı. Çakal lakaplı ünlü rapçi Emirhan Çakal, Tekirdağ'da verdiği konsere UFO görünümlü sahnede çıkmış, havadayken rastgele açılan ateş sonucu bacağından vurulmuştu. Apar topar hastaneye kaldırılan ünlü rapçi sağlık durumuyla ilgili açıklama yaptı. Yürüyebildiğini söyleyen Çakal sağlığının yerinde olduğunu söyledi.
Dördüncü balığımızı aldık. Beşi az önce kaçırdık.
Sapanca Gölü'nde balık tutan iki arkadaşın oltasına 13 kilogramlık sazan geldi. Yakaladığı balığı öpen genç adam gölde balık popülasyonunun artması için onu tekrar göle bıraktı.
İlk balığımı tuttum. Gönderiyorum onu, gel. Yakaladığımız balıkları öpüp doğasına, tekrar yaşam alanına iade ettik. Biz bunu çünkü spor amaçlı yapıyoruz.
Kocaeli'de ise ya nasip diyerek oltasını denize atan genç balık yerine martı tuttu. Oltaya takılan martıyı dikkatlice çeken genç martıyı büyük bir titizlikle oltadan kurtardı.